Herkese yeni bir günden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Burada olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Birkaç günümün özeti olan bir video hazırlamak istedim. Ayrı kalmak istemedim. O yüzden bugünkü videom böyle daha çok vlog tarzında olacak. Herhangi bir iş olmayacak. Ondan sonra yine hafta içi zaten yapacağımız şeylere beraber devam edeceğiz. Burada annemler geçtiğimiz gün teyzemlerin orada makarna yaptılar. Belki hani merak edenler vardır. Zonguldak'ta böyle makarnalar nasıl yapılıyor, köy makarnası. Ee, onu gösteriyorum. Annem babamın şeker rahatsızlığı olduğu için tam buğday unundan yaptı. O yüzden rengi biraz daha koyu. Ee, teyzemin alt katında bir yer var müsait. Orada köyden akrabaları da geldi. Hep beraber böyle makarna kestiler. Önce güzelce yoğuruyorlar, sonra dinlendiriyorlar, sonra beze yapıyorlar. Sonra da açıyorlar yine dinlendirdikten sonra ve, e, böyle sac diyoruz biz buna. Sac üzerinde birazcık, e, çevirdikten sonra, rengini azıcık değiştirdikten sonra kesmeye başlayacaklar birazdan. Geçtiğimiz gün beyaz un, beyaz ekmekle ilgili bir video, birkaç video dinledim. O kadar, e, size faydalı olacak şeyler öğrendim ki ben zaten biliyordum ama uzmanlardan da öğrendim. Bununla ilgili konuşuruz inşallah detaylı ilerleyen zamanlarda. Araştırdıklarımı paylaşırım ama sizden ricam, hayatınızda hiç almadıysanız, e, bugün bir kepek ekmeğine ya da tam buğday unlu ekmeğe şans verin. Bir de ondan yiyin. Arasındaki doyma farkınıza bir bakın. Beyaz ekmek sizi ne kadar tok tutuyor, tam buğday unu ne kadar tok tutuyor ya da kepek ekmeği. E, inanamayacaksınız aradaki farka. Yani beyaz ekmek doyurmuyor, acıktırıyor. Bana sakın sen neden yardım etmedin demeyin. Bunlar benim hiç bildiğim işler değil. Ben ilk defa onları izledim. Bunun nasıl yapıldığını ilk defa gördüm. Hem çocuklardan da çok vaktim, zamanım yoktu. Onlarla ilgilenmem gerekiyordu. Annemler yeteri kadar fazlaydılar işleri yapmak için. Ama inşallah önümüzdeki sezonlarda, başka zamanlarda ben de özellikle bu kesme işine dahil olmayı çok istiyorum. Hiçbir şey yapamazsam, kesmesini yapsam yeter yani. Hem çok keyifli gözüküyordu. Yapasım vardı yani zamanım olsaydı. Hem de işe yaramış olurdum. Başka sefere diyelim, bu seferlik benim için ders gibi oldu.
O kadar hamur yoğrulup burada böyle sıcacık saç olup da gözleme yapılmaz mıydı? Tabii ki yapılırdı. Çaylar demlendi, gözlemeler yapıldı, keyifler de yapıldı. Bir yandan iş, bir yandan sohbet, bir yandan keyifti. Çok güzeldi. Ve benim için bir okul günü daha başlamıştı. Perşembe en yoğun olduğum gün. Bir eğitim videosu hazırladım size. İşte ders çalışma teknikleri, ne okuyorum, nasıl kazandım, siz neler yapabilirsiniz şeklinde. Ee, ilk fırsatta onu da düzenleyip sizinle paylaşacağım. Sonra, e, birazcık vaktim vardı, otobüsü kaçırmıştım. Bu kazağa bayıldım. O kadar beğendim ki koca mağazada bir tek bu kazağı beğendim. Boyu çok güzeldi, dokusu çok güzeldi. Her yer kısacık kazak dolu. Ben kısa kazak sevmiyorum. Onları görünce bile üşüyorum. Böyle daha böyle bir çıt uzun, yumuşak kazak seviyorum. Şimdi kısa kazaklara örnek göstereceğim size bir, birkaç tane. Neye ihtiyacım olup olmadığını tam olarak bilmiyorum. Geçen kışla bu kış arasında yirmi kilo farkım var. O yüzden kışlık kıyafetlerimi çıkardığımda, onları döktüğümde anlayacağım. Sadece fikrim olması açısından mağazalarda ne var diye merak ettiğim için bir dolaşmak istedim vaktim varken. Vakti olmayıp da gidemeyen arkadaşlarıma da böyle sizlere de göstermek istedim olan biteni. Ama ben koca mağazada gerçekten sadece o kazağı beğendim. Bir de bir tane mont beğendim. Onu göstereceğim birazdan. Onun dışında hiçbir şey ne tarzıma uygundu ne de zevkime. Bu montu biraz beğendim. Güzeldi ama, e, çok sıcak tutmayacağını düşündüm. Bu şapkanın fiyatı yüz doksan liraydı. İpçiden en kaliteli, en yumuşak ipi alsanız size olacak maliyeti bunun yarısıdır. En azından orada bir <laughs> artıya geçmiş olursunuz. Oluruz yani. Gerçekten çok da kolay bir model. Sizden ricam çocuklarınıza hiç denemediyseniz bu kış bir kerecik bere örmeyi deneyin. Bir bakın, e, seversiniz belki. Devamını getirirsiniz. Kendinize de örersiniz.
Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhaba arkadaşlarım. Bugün günlerden cuma. Şimdi bugün dersim saat on ikide. Hazırlandım. Çocukları okula gönderdim. E, artık benim de otobüse binip okula gitme, yetişme saatim. Annem çocukları okuldan alacak. Ben gelene kadar da onları oyalayacak. Öylelikle bugünü geçirmiş olacağız. Öyle güzel bir hava var ki tertemiz. Perşembe günü eve geldim. Çocuklarla kucaklaştım. Ondan sonra vakit geçirdik ve dokuz buçukta tabii uyudum. Ondan sonra cuma oldu. Cuma tekrar okula gitmem gerekliydi. Bu da onun hazırlığıydı. Çocukları okula gönderdikten sonra gittim. Biraz daha geç başlıyordu dersim. Böyle güzel bir manzarada gidiyorum. iki saat gidiş, iki saat dönüş, dört saatim yolda geçiyor. Çok keyifli bir yolculuk. Yolculukta bol bol kitap okuyorum. Bu kitabı bitireceğim. Ee, bayağı ilerledim. Bitirdikten sonra da sizinle özet notlarımı paylaşacağım. Artık kitap videolarına geri dönelim kışın istiyorum. Şu manzaranın güzelliğini göstermesem olmazdı. Sonra ders bitti. Okuldan inerken de bu yoldan iniyorum. Böyle gördüğünüz çok güzel manzarası olan bir yol yine. Evet, şimdi akşam yemeği için annemin yanına işkembe çorbası yapmış böyle. Onu almaya diye gittim. Annemin verdiklerini göstereceğim. Ee, pankeke katıyorum diye çikolata almış. Ondan sonra tereyağım bitmişti. Tereyağı almış. Ondan sonra yumurtam da bitmiştir dedi. Her neyse yumurta da almış. Dolma yaptım dedi. Ondan al dedi. Az aldım çünkü ben bunu çok alsaydım kendimi tutamayıp çok yiyecektim. O yüzden az aldım. Böyle incecik sarmış. O kadar lezzetli ki anlatamam. Diyorum ki karlı çıktım yani. Bir çorba diye gittim, nelerle geldim. Şimdi onları hazırlayacağım. Akşam yemeği saatimiz. Sonra çocukları uyuttum ve köşeme çekildim. Bugün akşam erken yatmak istemiyordum. Birazcık örgü örmeye ihtiyacım vardı. Kafa dağıtmak istiyordum. Bir yandan da tabii ki Bahar'ı izleyecektim. Ben unuttum onun o bölümünü izlemeyi. O yüzden büyük bir heyecanla kahvemi de aldım. Keyfimi yapmaya başladım.
Geçtiğimiz gün sürpriz bir kargo geldi. O kadar şaşırdım ki canım Şeyma, ne kadar teşekkür etsem az. O kadar ince düşünmüşsün, o kadar detay yapmışsın ki tüm kalbimle teşekkür ediyorum sana. Çok duygulandım içindekileri gördüğümde. O yüzden burada yeri gelmişken söylemek istedim. İyi ki varsın, iyi ki bu kadar böyle güzel kalpli insanlarla yollarım kesişmiş. Benim için YouTube tamamen sizinle iletişim üzerinden aslında oluşuyor. Sizleri tanımak çok değerli. Ben normal hayatta karşılaşamayacağım kadar güzel insanlarla karşılaşıyorum burada. O sebeple yeri gelmişken söylemek istedim. Neler göndermiş bir size de göstereyim. Şöyle çok güzel bir günlük plan defteri göndermiş. Ben hiç böyle bir şeye denk gelmemiştim ve e, bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Ve bana e, Yasin'in e, kitabı göndermiş. Barış Muslu'nun Sağlığına Format At kitabını göndermiş ki benim çok merak ettiğim bir kitaptı bu. Keyifle okuyacağım. Bir böyle tesbih göndermiş. Bunun bir de e, sayıcısı vardı. Onun nerede olduğunu bilemiyorum şimdi. Yine bana saçıma iyi geleceğini düşündüğü böyle bir saç maskesi göndermiş. Çocuklara boya kalemleri, işte bu da e, sayıcısı, dua sayıcısı. Bunun tam adını bilmiyorum ama dua sayıcısı diye biliyorum. Böyle kutuların içindeydi her şey. Yine onlara özenle hazırlanmış e, atıştırmalıklar, cikletler ve namaz elbisesi. Çok güzel eşarplar koymuş. Mis gibi kokuyorlar. Ben de sizlere aynı şekilde bağ kurdum. Öyle seviyorum. O yüzden bunun için çok mutluyum. Daha neler yani inanın aç aç bitmedi. Biri bir kızıma, bir de biri de diğer kızıma. Çok duygulandım. Hiç ben böyle bir şey almamıştım ve çocuklar da bunu görünce bayağı şaşırdılar ve e, ne olduğunu zaten biliyorlardı namaz kılmayı ama beni çok fazla namaz kılarken görmüyorlar çünkü ben sabah saatlerinde kılıyorum. Onlar uyurken kılıyorum. O sebeple seccadeyi biliyorlardı ama onlar için olduğunu bilmiyorlardı. E, onun öğrenmelerine sebep oldu. Yine çok tatlı renklerde şöyle bir kese koymuş. Ve benim için çok özel, hayatım boyunca saklayacağım çok da güzel bir notu var. Daha ne anlatayım? Patikler var daha. Çocuklar patikleri giydiği için göstereyim. Tam ayaklarına uydu. Bunu küçük kızım Lila ayağından çıkarmıyor. Bunu da İpek giyiyor. Büyük kızım giyiyor. Sıcacık tutuyor ayaklarını. Geldiğinden beri bunlar ayaklarında.
Belki daha başka şeyler vardı. Boya kalemleri vardı ama dediğim gibi çocuklar çok oynadılar. Dağıtmış olabilirler. Bu güzel kargo paketiyle bugünkü videomun da sonu geldi. Bu videomda çok fazla iş yapmadım. Bazen bana diyorsunuz ya bazen iş yapma diye. Aslında bu da ona denk geldi. Böyle kendi hayatımdan birazcık kareler gösterdim size. Şimdi asıl işim bugün var. Bugün yapacağım çok fazla şey var. Yarım kalan bir sürü işlerim var. Onları tamamlayıp haftaya da öyle başlamayı planlıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınızı eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı, abone değilseniz abone olmayı da unutmazsanız yine beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda en kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.